Ee, evet arkadaşlar, ee, yeni bir videoyla sizlere tekrar merhaba diyorum. Ee, şimdi benim bu seneki bamya ve fasulye bahçemin e, üst kısmında, baş kısmında gübremiz vardı bizim. Bir önceki videoda hatırlarsanız ki e, o gübreyi kepçeyle ben tarlaya dağıtmıştım. Sonra e, taraklar yardımıyla tarlaya yaymıştım onu. E, şimdi e, bu gübre olan yeri e, ben pullukları taktım. Şöyle göstereyim. Alpler dört ile on iki numara. E, onlarla şimdi süreceğim orayı ben. E, oraya nasipse e, bizim eski seralarımızın yanında bir çilek vardı. E, o çileklerden ekmek için e, oranın yavaş yavaş hazırlığına başlayacağım. E, şimdi gördüğünüz gibi e, traktörümüzle e, bahçemize doğru gidiyoruz. E, süreceğim alan çok büyük bir alan değil ama e, ben orada traktörle, kepçeyle çalıştığım için toprağı ezdim. E, belle kazmaya çalıştım ama onu kazamadım. E, şimdi e, traktör yardımıyla, pullukla, yani sabanla e, orayı süreceğim. Küçük bir alan olsa da süreceğim, hazırlayacağım. E, ondan sonra da e, havanın izin verdiği müsait bir zamanda da e, oraya nasipse e, yiyeceğimiz kadar e, çileği ekeceğiz. E, nasipse onun videosunu da çekmeye çalışırım. E, şimdi bahçem biraz yaklaştım. Çardağımız da orada. E, şimdi orayı süreceğim. Ondan sonra da çileklerimizi ekeceğiz oraya. E, bahçenin sürme videosunu çekecektim ben ama e, kardeşim traktörle sabanla iş gördüğü için e, sürdü burayı. E, bana gerek kalmadı, yani ben süremedim. O sürdü, hazırladı burayı. E, şöyle gireceğim ben buraya. Alanımız büyük bir yer değil ama e, çiğnediğim için ben e, mecburen pulluk yardımıyla sürmeye çalışacağız.
Böyle göstereyim sizlere. E, zaten dediğim gibi alan büyük değil ama e, mecburen ben burayı çiğnediğim için, e, eski gübre yeri olduğu için e, traktörle hazırlamak zorundayım. Gördüğünüz gibi e, traktör yardımıyla e, daha çabuk ve güzel bir şekilde e, işimizi hallettik. Burada bir alın yer kaldı. Orayı da halledelim. E, kolumuz hidrolik piston olduğu için e, saban ayarlamakta fazla uğraşmıyoruz. Gördüğünüz gibi E, istediğimiz derinlikte tohumun batmasını sağlıyor. E, şimdi de ben bunu terse çekeceğim toprağa. Geri doğru. E, şöyle büyük tarlamızı gösterelim. Sürülmüş halini. E, şimdi buraya da şöyle göstereyim ben size. E, bu alana da e, nasipse çileğimizi ekeceğiz. E, çardağımız da burada gördüğünüz gibi. E, ben işimi bitireyim, tekrar göstereceğim size. E, evet arkadaşlar. E, şimdi yerimizi sürdüm ben. E, gördüğünüz gibi pulluğumuz e, gübreli yer. Eski gübre yeri olduğu için şöyle göstereyim. E, yerimizi de şöyle göstereyim size. Şöyle. E, burayı sürdüm. E, şimdi nasipse burayı e, diğer işlemlerini hazırlayıp e, ondan sonra e, çileğimizi e, ekmek için e, hazırlayacağız. E, gördüğünüz gibi şu alan sürük değildi. Şöyle göstereyim size. Bu alanı sürdüm ben. Şimdi çileği ekme işlemlerinin ileriki kısımlarına geçeceğiz. E, bayağı zamandır video atmıyordum. En son tarlaya e, gübre yaymıştım. O videoyu atmıştım sizlere. E, hem videomuzda yeni bir çalışma olur hem de e, nasıl yapıldığını görmüş olursunuz. E, videolarımızı beğenip e, herkesin dediği gibi e, like atmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. E, ben bilgi paylaştıkça güzeldir diyorum. E, ben bildiğim kadar, e, yapabildiğim kadar bu işleri yapmaya çalışıyorum. Sizlere de göstermeye çalışıyorum. E, elimden geldiği kadar e, sorulan sorulara da cevap vermeye çalışıyorum. E, ilerleyen günlerde tekrar görüşmek üzere diyorum. E, şurada çardağımızı da göstereyim ben size. E, bütün tesisatımızı, her şeyimizi topladık. E, artık yeni sezonda e, bahçemize gübremizi de yaydık. E, sürme işlemini de yaptık. E, ilkbaharda tekrardan bir sürme işlemi yapacağız. Ondan sonra da e, yeni sezona hazırlık aşamasına geçeceğiz. E, evet. İlerleyen günlerde tekrar görüşmek üzere diyorum.